Merhaba sayın izleyicilerim. Bugün sizlerle vücudumuzda yağ yakan, açlık ve tokluk hislerimizi oluşturan hormonlar hakkında konuşacağım. Bunları 3 bölüm halinde sizlere sunacağım. Bugün ilk bölümüyle başlıyorum. İlk bölümde hormonlar yağ yakar mı diye bir soruyla başlıyorum. Bu bölümde kilo almamızda veya kilo vermemizde önemli rol oynayan 5 hormonumuzdan bahsedeceğim. Hormonlar vücudun cinsiyetini belirleyen biyokimyasal süreçlerinde kritik bir rol oynar ve insanların sosyalleşme ve sağlıklı ilişkiler sürdürme arzularını etkiler. Hormonlar vücudumuzu her yaşadığımız eyleme göre yaşlanma, büyüme, uyku, değişen ruh halleri ve stres gibi gelişmelere nasıl tepki verdiği dahil olmak üzere sağlığın tüm yönlerini etkilerler. İnternette ve televizyon kanallarından gelen bilgilerin karmaşıklıkları göz önüne alındığında kilo vermeyle mücadele eden kişilerin hormonlarının suçlu olabileceğinin farkında olmaması şaşırtıcı değildir. Vücut ağırlığının düzenlenmesinde kritik rol oynayan 5 yağ yakmayı düzenleyen, dengeleyen hormon vardır. Yağ yakma yeteneğinizi nasıl etkilediklerini ve bu hormonları dengelemenin kilo verme çabalarınızı nasıl destekleyebileceğini ve genel yaşam kalitenizi nasıl iyileştirebileceğini öğrenmek için videomuza devam edelim. İlk hormonumuz adiponektin. Yağ dokusu, adipoz da denir. Adiponektin hormonunun üretiminden sorumludur ve insülin hormonu sinyali ile salınır. Adiponektin kan şekeri seviyelerini doğrudan düşürme, trigliseritleri parçalama ve çeşitli kaslarda ve karaciğerde yağın oksidasyonunu artırma yeteneğine sahiptir. Araştırmalar bir kişide dolaşımdaki adiponektin seviyeleri ne kadar yüksekse kilo verme potansiyelinin de o kadar yüksek olduğunu göstermektedir. Yağ yakmak ve kilo vermek için mücadele ediyorsanız vücudunuzun yeterince adiponektin hormonu üretmesi gereklidir. Bir kişi çok fazla kalori tükettiğinde veya fazla trans yağlar gibi sağlıksız yağlar tükettiğinde adiponektin sentezleme ve salgılama yeteneği insülin direnci nedeniyle azalır. Sonuç olarak trigliserit seviyeleri yüksek kalır ve kaslar gereken enerjiyi alamazlar. Adiponektin üretimini destekleyen besinlere bir göz atarsak, bunlar arasında kabak çekirdeği, yumurtalar, deniz balığı, doğal deniz balığı, kültür balığı olmamak kaydıyla, zencefil, narenciye kabuğu, lahana, ıspanak sayılabilir. Ayrıca adiponektini artırmak ve metabolizmayı geliştirmek için en iyi şeylerden biri de yeşil çaydır. Organik yeşil çaydan günlük 1-2 fincan içmek metabolizmanız, beyniniz, dolaşım sisteminiz ve bağışıklık sisteminiz için en iyi şeylerden biridir. Ve aynı zamanda yağ yakmayı hızlandırma yollarından biridir. İkinci hormonumuz ghrelin. Açlık hormonu diye de adlandırılır. Ghrelin bağırsak beyin bağlantısında yer alır. Öncelikle mide tarafından üretildiğini belirtmek istiyorum ve iştahı kontrol altına almak için beyne sinyaller gönderen bir hormonumuzdur. Ghrelin metabolizmanın düzenlenmesinde rol oynayan önemli bir hormondur ve aynı zamanda insan büyüme hormonunun salgılanmasını tetikleyen de hormondur. Normal kilolu insanlara kıyasla obezite hastalarında büyüme hormonu salgılanmasının önemli ölçüde daha az olduğu gösterilmiştir. Ghrelinin aşırı üretimi geçici etkilere neden olan bir dizi olayı harekete geçirir. Ghrelin hormonu mide içeriğinin boşalmasını tetikler. Beyne açlığı ve daha fazla besin alımına duyulan ihtiyacı bildirir ve ayrıca depolanan yağları parçalayan süreçleri yavaşlatarak yağ birikimini artırır. Araştırmalar ghrelin konsantrasyonunun, yani vücudumuzdaki yoğunluğunun miktarının mide boyutuyla doğrudan ilişkili olduğunu ve aşırı kilolu obez hastalarda kilo verme çabalarını yavaşlatabileceğini göstermiştir. Ghrelin seviyelerini desteklemek ve yağ yakma hormonlarınızı optimize etmek bu nedenle çok önemlidir. Üçüncü hormonumuz insülin. İnsülin hormonunun kandaki dengesizliği çoğunlukla diyabetle ilişkilidir. Ancak diyabet hastası olmayan insanlarda da kan şekeri seviyelerini kontrol etmekte zorlanabilirler. İnsülin kan şekerinin seviyesini normalleştirmeye yardımcı olmak için pankreas tarafından salgılanır ve çeşitli doku ve organlarda Karbonhidratların, lipidlerin ve proteinlerin metabolizmasını yönetir. Yeterli glikoz seviyeleri sağlandığında insülin hücreler için enerjiyi dengeleyebilir ve kas aktivitesini artırabilir. Sık tekrarlayan insülin salınımı uyarıları ve bunun sonucu artışlar veya uzun süreli yüksek insülin seviyeleri sonuç olarak tip 2 diyabette görülen gıda isteklerine, metabolik anormalliklere, insülin direncine ve hatta Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara yol açabilir. İnsülin direnci glikozun hücrelere taşınmasını engelleyerek kan şekeri seviyelerinin yükselmesine ve yağ yakma hormonlarının etkisini azalmasına neden olur. Fazla glikoz bir yağ rezervi olarak depolanır. Bu fizyolojik dengesizlikler kas büyümesinin azalmasına, yağ birikimlerinin artmasına ve kilo alımına teşvik eden anormal tokluk ve iştah tepkilerine yol açar. Efendim, dördüncü hormonumuz leptin. Bu da tokluk hormonu olarak da adlandırılır. Leptin, metabolizmayı etkilediği ve yemek yeme isteğini kontrol ettiği için tokluk hormonu olarak adlandırılmıştır. Genellikle fazla kiloları verdiren hormon olarak kabul edilir. Çünkü gıda alımı arzusunu bastırır ve enerji çıkışını yönlendirir. Leptin sentezi glikoz ve insülin seviyelerini normalleştirir. Gıda alımını kontrol etmeye yardımcı olur ve ayrıca kilo alımına neden olan fizyolojik dengesizlikleri tetikleyebilecek endokrin hormonlarını da stabilize eder, yani dengeler. Leptin ayrıca diğer yağ yakıcı hormonlarla ilişkilidir. Leptin eksikliği adiponektin hormonunun azalmasına neden olabilir ve sonuç olarak yağ dokusu artar. Bu hormon aynı zamanda cinsiyet, yaş, beslenme alışkanlıkları ve uyku döngüleri gibi diğer etkilere de bağlıdır. Antienflamatuar, yani iltihap giderici bir diyet uygulamak ve iyi uyumak, leptin duyarlılığını optimize etmek, dengelemek için ve yağ yakan diğer hormonları uyarmak için çok önemlidir. Beşinci hormonumuz kortizol. Bu da stres hormonu olarak da adlandırılabiliyor. Kortizol sinyali kişinin kilo alma eğilimini artıran vücuttaki birçok fizyolojik işlemlerle bağlantılıdır. Kronik stres, kan dolaşımındaki yüksek seviyelerde kortizol oluşumu ile sonuçlanır. Bu da iştah ve kilo alımını kontrol eden hormonları engeller. Kortizol gibi stres hormonlarının aşırı üretimi yorgunluk semptomlarına ve kan şekeri dengesizliklerine neden olur. Ve sonuç olarak merkezi sinir sisteminde işlev bozukluğu yaratır. Bu da daha fazla sağlıksız, bağımlılık yaratan yiyecek arzusunu tetikler. Böbrek üstü bezleri kortizol salgılar ve bu da daha sonra testosteron hormonunun üretimini yavaşlatır. Bu uzun bir süre boyunca gerçekleştiğinde bireyin adrenal yorgunluktan muzdarip olabilmesi ve ayrıca vücutlarının testosteron kaybı nedeniyle kas geliştirme kabiliyetinin sınırlanması gibi sorunlar yaratır. Bu vücudun kemik ve kasları parçaladığı ve yağ depoladığı katabolik bir durum yaratır. Katabolizma büyük moleküllerin daha küçük moleküllere parçalanmasını izah eden bir kelime. Devam edersek azalan yağsız vücut dokusu vücudun genel metabolizmasını yavaşlatır ve vücudun daha fazla yağ depolanmasına neden olur. Ve bu da yüksek insülin seviyesine ve insülin direncine yol açar. Bir sonraki bölümde kilo vermemize yardımcı olacak hormonların görevini iyi yapması için 5 önemli stratejiden bahsedeceğim. Kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Umarım bu anlattıklarım sizlere yardımcı olacaktır. Kalın sağlıcakla.